Years old has this opportunity to start to play for one of the biggest football clubs in Europe, for Real Madrid. I hope that he will be part of the first 11.
Çok tabii etkileyici Arda gibi futbolcunun Türkiye'de bu yaşta bu transferi yapıyor olması çok önemli Türk futbolu için, Türk futbolu için. İnşallah ileride Arda daha da ileri gider ve ülkesine ve milli takıma katkı sağlar. Önemli roller üstlenir. Başarılar diliyorum. Ama benim için de Arda tabii çok önemli bir Allah yeteneği, çok büyük yetenek, çok akıllı, çok zeki. 18 yaşında bu kadar önemli bir zekanın olması gerçekten herkese nasip olmaz. O bakımdan Allah yolunu bahtını açık etsin. Bizim için çok önemli olacak. Büyük bir star olacak. Real Madrid'de uygun bir kulüptür. İyi bir kulüptür. İnşallah ülkemize ve milli takımımıza ve kendine başarılı yıllar, sezonlar geçirir. Hep hayırlısı olsun diyelim.
Met Servet in 2014, he was, in my point of view, the best ambassador of Rize. And year by year, meeting by meeting, he insisted for myself to travel to Rize. So now, at the same time, during today, I was very impressed to the how you want to develop football and how you want to make your football club big at the national level, on the, let's say, on the short term and on the long term to have.
Şimdi son bölümden başlayayım. Bakü'den Batum'dan buraya geldik. Başkanla tanıştım diyor, kulüple tanıştım. Başkanın vizyonu, kulübün vizyonu, şehire yapmak istedikleri, akademi, Rizespor'un birinci Süper Lig'e çıkmış olması, bundan sonraki akademinin Rize halkına, Rize şehrine yapacağı hizmet çok önemli. Gençlerin kazandırılması, gençlerin kulübe kazandırılması çok önemli bir vizyon olacaktır. İnşallah bu gençler ileride sadece Rize değil, milli takıma da kazandırılır ve şehre büyük bir katkısı olur. Büyük mutluluk duyuyorum. Bu tesislerin burada olması, bu şekilde bu imkanların yaratılmış olması gerçekten etkileyici. Bu bakımdan çok mutluyum Rize'ye geldiğim için. Birinci bölümde 2014 yılında diyor Servet'le tanıştım diyor. Servet diyor Rize'nin en önemli büyükelçisidir. Devamlı Rize, Rize diyerek işte bizi Rize'ye getirmek istediğini söyledi. İlk defa işte bu Batum'daki bu finalde kısmet oldu diyor. Batum'a geldik. Ondan sonra Rize'yi görmüş olduk. Büyük mutluluk duyuyorum diyor. Türkiye'nin bu coğrafyasını tanımakla, bilmekle, görmekle diyor. Çok etkilendim diyor. Çok güzel bir gün geçiriyorum dedi. Çok mutluyum. İşte.